Türkiye'yi üç kelimeyle anlat.
Üç kelime ile anlatır mısınız?
Türkiye muhteşem ülke. Net. <laughs> Bu kadar.
Türkiye'yi üç kelimeyle anlatır mısınız?
Türkiye üç kelimeyle anlat. Kelimelerden biri Türkiye. Wow, mind blown, mind blown. Vergi, vergi, vergi.
Vallahi yokluk, yoksulluk, açlık.
Ee, anlatılmaz. Benim ülkem yaşanır. Benim ülkem bir tanedir. Başka bir şey bilemem. Onun için tek bir şey var: Türkiye.
Bir tek dileğim var, mutlu ol.
Üç kelimeyle anlatır mısınız?
Yani toplarsın Türkiye'yi.
<laughs> Teyze makale yazdı.
Çıkarırsın şeyini.
Benim vatanımı üç kelimeye sığdırmak imkansız.
Yorum yok abi, yorum yok.
Türkiye'yi üç kelimeyle anlatayım. Gerilemekte olan bir ülke. Ekonomi ve e,
Gerilemekte olan bir ülke. Dört.
eğitim konularında ciddi problemleri var.
Ekonomi ve eğitim konularında ciddi problemleri var. On bir.
Diyebilirim. Bunu üç kabul edebiliriz herhalde. Eğitim ve ekonomi.
İstanbul, Atatürk, Çanakkale.
Helal olsun ya. Helal olsun, küçük çocuk anlamış.
Vatanımız e, Atatürk. Bir tane daha kaldı, bulamadım. Adalet.
Ben bir şey diyeyim mi? Üç kelime. <laughs> Ben üç kelime.
Bir de Kadir Şeker tutuklanmasın diyorum.
Türkiye'yi üç kelimeyle anlatır mıyım? Türkiye.
Daha bir tane arkadaşımı anlatayım hemen.
Bir dakika, bu ne lan?
Türkiye.
Bu kadar ya, bu kadar ya. Bu kadar ya. Türkiye üç kelimeyle anlat. Türkiye.
Daha bir tane arkadaşımı anlatayım hemen.
Türkiye.
Ee, Hamza.
Yes.
Yes.
Ee, Türkiye'yi üç kelimeyle anlatır mısın?
Yes. Uh, Turkish delight, okay, and uh, Turkish coffee and Turkish tea and blah blah and they are very ingenious, okay.
Okay.
I love Turkish people.
Okay, thank you.
Siz anlatır mısınız?
Türkiye'yi nasıl anlatayım?
Ne? Hamza, ale, Hamza, aleyküm selam. Selamun aleyküm Hamza, Türkiye üç kelime anlatır mısın? Hamza, yes, Turkish delight.
Ee, bir dakika, kayıttayım. Tamam, bay bay. Pardon abi. Türkiye'yi üç kelimeyle anlat, yardım et ya.
Cehennem, zulüm ve adaletsizlik.
Öncelikle Türkiye deyince benim aklıma e, Atatürk geliyor. Tarih geliyor. Aşk ya. Ben Türkiye'yi seviyorum. Aşığım memleketime.
Lay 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 lay. Lay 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 lay.
Türkiye'yi üç kelimeyle anlatır mısınız?
Enerji, gençlik, gelecek.
Türkiye'yi üç kelimeyle anlatır mısınız?
Tabii. Birincisi eğitimsizlik, ikincisi e, cehalet, üçüncüsü de gereksiz bir samimiyet.
Aa, ya ilk ikide okeydin, üçüncüde ne oldun ya? Gereksiz bir samimiyet.
Ne?
Üçüncüsü de gereksiz bir samimiyet.
Ne alaka? Ha gerçi insanlar arası gereksiz samimiyet mi?
Türkiye'yi üç kelimeyle anlatır mısınız?
Evet, şimdi e, ben Avrupa'da doğmuş, orada büyümüş bir kişi olarak e, Türkiye aklıma geldiğinde ne geliyor?
Tatil, Euro,
Hollanda'da bizde okulda öğretilen lale. Türkiye'ye gelince akla lale geliyor. Lale. Ondan sonra baklava.
Baklavayı alacaksın, ters çevireceksin. Baklavanın
baklava, baklavayı ters çevireceğim.
Ve e, Türk somunu, <laughs> somun ekmek. Onlar çünkü bizde yok.
Türkiye'yi üç kelimeyle anlatır mısınız?
Dünya devi bir ülke. Yapacak başka bir şey yok. Başkası var mı?
Aa, dünya devi ülke. Helal olsun, helal olsun dayı.
Yok abi yok. Doğalgaz yine çıktı, boş ver sen. Kafanı yorma. Geleceğimiz parlak.
<laughs> Bir şey diyeceğim, bu ne? Bu videonun orijinalini bilen var mı? <laughs> Bu videonun orijinalini bilen var mı? Allah rızası kitap için ne olur. Ne olur orijinali bilen var mı bunun? No, hadi vardır bak kaç. Hayır yani uzun versiyonu, ismini bilen var mı? Ne olur yalvarırım lütfen. Gaz bulduk remix mi? Of! Doğalgaz bulduk. Doğalgaz bulduk. Hem de bizim mutfakta. <laughs> Headsetiniz mi yok? Çok mu fakirsiniz? Çekilişleri kazanamıyor musunuz? İşte yapmanız gereken noodle kabı artı lastik. İşte bu. Yeni icat. <laughs> Çok güzel ya. <laughs>
Geleceğimiz parlak.
Türkiye'yi üç kelimeyle anlatın.
Kötü, ekonomik, yersiz.
Kötü, ekonomik, yersiz.
Efendim, Türkiye'yi üç kelimeyle anlatır mısınız?
Yersiz. Ya Türkiye ne kadar yersiz konuşuyorsun ya.
Yani bana göre Türkiye doğa, deniz, yeşil, cennet.
Dört oldu.
Yeşil, deniz, doğa. Çok güzel bir ülkemiz var yani. Gayet güzel bir ülke.
Türkiye'yi üç kelimeyle anlatın.
Ee, berbat, iğrenç. Disiplinsiz, adaletsiz zaten bir kere iğrenç.
Ya abartmayın oğlum. Berbat, iğrenç ne Allah aşkına ya. Türkiye üç kelime berbat, iğrenç diye anlatmazsın ya. Ne kadar üstü kapalı ya. Saçmalık.
Her bu kadar.
Hiç mi sevmiyorsun Türkiye'yi?
Ya ben eğitim şeyini mesela devlet binalarına gidiyorum ya altmış yetmiş yaşında.
Yani eğitimsiz dersin. Anladın mı? Adaletsiz dersin. Ondan sonra ekonomisiz dersin. E de yani ama berbat, iğrenç, bok gibi demezsin yani.
İnsanlar var, sıra bize gelmiyor yani. Onları şey yapmıyorlar hiç. Emekli olsunlar, bize gelsin sıra yani. Biz de işsiz geziyoruz. Bir telefonumu göstereyim yani, iş arıyorum bulamıyorum.
on yaşındasın kızım, ne ara? Kız iş arıyormuş, ne on yaşı?
Onlardan bize gelmiyor sıra. Buradan <laughs> sesleniyorum büyüklere.
Güçlü, özgür, istikrarlı.
Merhaba.
Buradan sesleniyorum büyüklere.
Güçlü, özgür, istikrarlı.
Merhaba.
Merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Sizler nasılsınız?
Sağ olun. Ee, Türkiye çok güzel bir şehirdir.
Ya yerim ki ben.
Bolluk, bereket.
Ah, ben bu teyzeyi yerim. Vallahi ısırırım yanaklarını. Çok tatlı. Ah, ay keşke babaannem, anneannem bir şeyim olsa. Aa,
İstikrarlı.
Merhaba.
Merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Sizler nasılsınız?
çok tatlı.
Sağ olun. Ee, Türkiye çok güzel bir şehirdir.
Maşallah.
Bolluk, bereket, insanları iyi, yakınlığı sever.
Çok sevimli değil mi?
İlk olarak adaletsizlik, ikincisi küçümseme, üçüncüsü kadın tecavüzleri, cinayetleri.
Türkiye'yi üç kelimeyle anlatır mısınız?
Recep Tayyip Kılıçdaroğlu.
Huzur, mutluluk ve renk. Türk bayrağı, askerler, e, milli savunma.
Ne?
Bir bayrak, iki vatan, üç vatandaşlık.
Ay tosunum be.
Türkiye'yi üç kelimeyle anlatır mısın?
Bir K F C, iki burger, üç.
Türkiye.
Şaka şaka.
Para göz. Ee, Dünyanın en güzel ülkesi.
<laughs>
<laughs> Bilmiyorum.
Ya birisi hukuksuzluk. Diğer iki kelime bilmiyorum yani.
Abi T L'nin düşüklüğü geliyor ilk aklıma. Sonra e, büyük güç diye övünüyoruz ama yani büyük güçüz ama bunu gösteremiyoruz.
Özür dilerim. <laughs> Boşanım. Boş anıma geldi. Dur şuraları ok geçtik şey e, kaçırdım ben.
E, sonra
Bir dakika.
Türkiye.
Para göz. Ee, <laughs> Dünyanın en güzel ülkesi. Bilmiyorum.
Ya birisi
<laughs> Dünyanın en güzel ülkesi. <laughs> En güzel bitişik ama çok önemli burası.
hukuksuzluk. Diğer iki kelime bilmiyorum.
Bu adam birine benziyor. Bu adam kime benziyor? <laughs> Aha.
İki kelime bilmiyorum yani.
Neyse.
Abi T L'nin düşüklüğü geliyor ilk aklıma. Sonra e, büyük güç diye övünüyoruz ama yani büyük güçüz ama bunu gösteremiyoruz. E, sonra tarihimiz.
Ya üç kelime diyor.
Yani geçmişimiz, şanlı tarihimiz, güçlü tarihimiz.
Hiç kimse anlamamış formatı ya.
Kelimeyle. Yaşanılacak bir yer Türkiye. Hani dışarı milletler gibi olsa hani tarihi güzel yerleri var.
Türkiye'yi üç kelimeyle anlatır mısın?
Adaletsizlik, yoksulluk, kadına şiddet.
Hiç mi iyi bir şey gelmedi aklına?
Abi iyi bir şey göremiyoruz ki yani. Ben olumlu bir şey görmüyorum ülkemizde. Keşke olumlu bir şey olsa. Her gün farklı bir haber. Haftada bir kadına tecavüz. Ne bileyim kadın ölümleri. Yani ben korkuyorum. Benim annemin ya da kız kardeşimin başına gelse nasıl düşünürüm?
Aga be, yürü be.
Ya da insanlar bu şekilde düşünmüyor. Diyor ki ha kadın bir şey yapmıştır. Böyle saçmalık olur mu? Mesela bir adam benim gözümün önünde bir tane kadına vursa ya da hayvanı tecavüz etse ben burada adamı dövmeye korkarım.
At avrat silah.
Türkiye yani zam, bıyık, çok sembolik,
<laughs> Bıyık. Bıyık, bıyık çok önemli bu arada.
ee, Tofaş.
Türkiye cidden.
Recep Tayyip Erdoğan.
Tofaş mı?
Yani
<laughs> Bir şey. Aynen ha. Bıyık.
sebebi de şu, ülkece başkanlık referandumunda evet dedik. Hani Türkiye demek Erdoğan demek baba. Başka bir şey yok yani.
Böyle aklıma bir şey <laughs> aklıma bir şey geldi.
Sarı mikrofon.
Bıyık, çok sembolik, ee, Tofaş.
Recep Tayyip Erdoğan. Yani sebebi de şu, ülkece başkanlık referandumunda evet dedik. Yani Türkiye demek Erdoğan demek baba. Başka bir
Ayıp oluyor kardeşim. Neyse.